Şimdi arkadaşlar konuşmama başlarken şunu ifade edeyim. 65 yaş ve üstü olanların tümünün listeleri belediye başkanlarımıza gönderildi.
Evet.
Dolayısıyla 65 yaşı aşan beldenizde yaşayan vatandaşlarla doğrudan temas kurma imkanı da var. Adresler de sizlere gönderildi.
Evet.
Onlara en azından bu süreçte katkı yapmanız, doğrudan katkı yapmanız büyük önem taşıyor.
Geldiğimiz
Büyükşehir Belediye Başkanlarımızın da böyle bir çalışması var. Sizler de böyle bir çalışma yaparsanız bütün CHP'li belediyeler aynı çerçevede ve aynı hedefe yönelik olarak kendi çabalarını pekiştirmiş olacaklar. Böylece vatandaşa, 65 yaş üstü vatandaşa hizmet açısından da büyük bir mesafeyi kat etmiş olacağız. Buyursunlar Ülgür Bey.
İyi günler Sayın Genel Başkanım. Ben de başsağlığı dileğimle başlamak istiyorum. Dezenfekte çalışmalarımız devam ediyor. Hem bizim belediye binamızda hem sokaklarda, duraklarda, otobüslerde, dolmuşlarda. Hatta kamu bazı vatandaşın yoğun olarak bulunduğu kamu kurumlarına da destek veriyoruz. Onları da dezenfekte ediyoruz. Bu noktada en önemli konu biliyorsunuz su konusu. Hep bunu gündeme geldi. Biz zaten evlerde su kesmiyorduk. Eskiden beri kesmiyoruz. Su bir insan hakkıdır diye öyle bir anlayışımız var. Ama bundan sonra iş yerlerini de şu an itibariyle kesmiyoruz. Kesmiş olduklarımız varsa açıyoruz. Ve bizim akıllı sayaçlarda 1 ton yedek suyumuz vardı. Onu 10 tona çıkarttık. Belki vatandaş burada uğraşmasın yeniden su almak için. Ve biz mobil tahsilat aracı hizmete soktuk.
Yaptığımız temaslar sonucu belediyelere gelen kaynakların en azından belli bir süre kesintiye uğramaması çok önemliydi. Çevrenin korunması, insanların evlerinde daha rahat bir süre içinde yaşamlarını sürdürmeleri önemliydi. Belediye başkanı olarak sizler elinizden geleni yaptınız. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Ankara'dan hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.